Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an hem Dogecoin hem de Zil ile ilgili bir analiz yapacağım. Özellikle Dogecoin'i sormuşlardı. Burada dikkat etmemiz gereken olay nedir? Aslında Zil'le bağlantılı mı? Bağlantılı. Sabır olayları bağlantılı arkadaşlar. Analizde grafiğe baktığımız zaman sabır olayları bağlantılı. O yüzden dolayı da Zil örneği de aslında Dogecoin için iyi bir örnek olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Dogecoin'de neye bakmamız lazım? Bize ne ipuçları vermesi lazım ki yükselişin başlayabilmesi için? Arkadaşlar Dogecoin'de şuna çok dikkat etmeniz lazım. Bu tarz tepeleme hareketleri, yani artık sıklaşan böyle yukarı aşağı yukarı aşağı hareketleri görüyorsanız bilin ki artık bunu fırlatacaklar demektir. Bu bunun sinyalidir. Dogecoin'de buna çok çok dikkat edin. Bakın Dogecoin belli diyor arkadaşlar ya, artçı deprem gibi düşünün yani. Böyle aşağı yukarı çok sert hareketler olur. Küçülür küçülür aşağı yukarı aşağı yukarı. Böyle sizi sıktırmaya bıktırmaya falan çalışır ya işte, o zaman Dogecoin bilin ki fırlatacaklar demektir. Peki öyle bir hareket olursa hocam aynen zildeki gibi Dogecoin'de böyle bir hareket yaparsın, nereye kadar gidebilir? Rin sorusunu araştırdığımız zaman şuraya kadar arkadaşlar. Böyle bir hareket olursa bu yüzden dolayı da bir miktar aşağı çekebilirler mi? Evet, bir miktar daha aşağı çekilebilir. Böyle bir hareket görürseniz bana tekrardan yazarsanız, video altına yorum olarak yazarsanız tekrar incelerim. Çünkü sinyalleri olur arkadaşlar. Yani anlayabileceğiniz sinyaller budur. Bakın şu sinyalleri görürseniz, bakın şuradaki hareketler gibi. Ama şu an yukarı yönlü böyle bir ivmeleme falan atmış böyle. Dogecoin'de hareketlilik başlarsa aynen zilde olduğu gibi bir anda pump hareketleri gelirse %49, evet, ondan sonra ne olur arkadaşlar? Şu ara dirençleri var ama ben genel resmi vermek istiyorum size. %153'e kadar şu anki bulunduğu yerden %153'e kadar çıkabilir. Çünkü Dogecoin'de aynen zil gibi hareket ediyor arkadaşlar. Şu an zili birazdan göstereceğim. %153 şu anki bulunduğu yerden ki bu nokta kritik, bu nokta satış yiyip geri gelebileceği bölgeler. Bu nokta hangisi %153 arkadaşlar? İşte 0.32'ler. Orayı da kırarsa Dogecoin nihai hedefi Dogecoin'de 1 dolar arkadaşlar. 1 doların üzerine atabilmek. Orayı da kırarsa yaklaşık olarak %400'leri kadar 0.66'lara kadar gidebilme ihtimali var. Hocam oraya giderse ne olacak? Bir daha aşağı mı gelecek? Yeter bıktık ya sürekli. Yok arkadaşlar. Yani şu şekilde aşağı değil de bir miktar düzeltme yapar. Nihai hedefi dediğim gibi 1 doların üzerine atabilmek Dogecoin'de. Bu rakama ulaşacak arkadaşlar. Şu an 1 dolar dediğimiz hedef de yani alt satlarda yukarıdan sattığınızı aşağıdan aldığınızı düşünmüyorum. Almışsınız tutmuşsunuz elinde. 1 dolar hedefi de işte hemen hemen 8-10 katlık bir potansiyel. 1 doların üzerine de atabilir. Dogecoin'deki nihai hedef budur arkadaşlar. Size kısa vadedeki destek ve dirençlerini vereyim. Gelebileceği yerleri vereyim ama beklentin neyse uzun vadedir. Muhtemelen sen Dogecoin'i sorduğun için o soran arkadaşlar kalp attım, gördüm yani. Çünkü sizden gelen mesajları ben okuyorum arkadaşlar, okuyorum.
Hepsine de teker teker bakıyorum. Baktım uygun olanları sizin için analiz yapıyorum. Çünkü bazıları uygun değil, bekletir de bekletir ama hareketlilik başlayacak olanlar varsa onları tabii ki söylüyorum. Dogecoin'de eğer kısa vadeli işlemler için söylüyorsanız bakın şu hareketleri bekleyin ya. Şurada göstereyim arkadaşlar. Böyle hareketlilikleri yapacak yani. İleri geri ileri geri bu hareketi yapacak. Ondan sonra pump gelecek yani. Kırması gereken burası direnç bölgesi. 0.135'ler. Kırıldığı zaman ne yapar? Yakın zamanda yapabileceği hedeflerden bahsediyorum. 0.152'leri var. Kırılması halinde yakın zamanki hareketleri bunlar olacaktır. 0.169'ları var. Bakınız arkadaşlar, bu tarz bir pump hareketi gelirse buraları kırar. Buralarda takılmaz yani, takılmaz. Sadece ufak hareketlerde gideceği rakamları söylüyorum ben. 0.86'lar, 2.1'ler, %65 yukarısı. Burası takılabileceği önemli kritik direnç bölgeleri. Aşağıdaki yerleri vereyim. Sonra da zile geçelim. Aşağıdaki yerler 0.12'ler, 124'ler, 0.120'ler yaklaşık olarak. Burada önemli bir desteği var arkadaşlar. Burada tutunur muhtemelen gelirse 109 aşağıda. Daha aşağı gelir mi? Daha aşağı BTC ile ilgili bir sıkıntılı süreç olursa daha aşağıda görebiliriz. 0.10'ları var. 0. Evet 0.10 ve aşağıdaki yeri de 0.80 0.089'u var. Ha, bu noktaya da gelirse zaten Dogecoin şunu yapmış. %27 yükselmiş. Yani bu noktadan bulursanız yükselir illaki. En az ne kadarlık bir %30 civarında bir kazanç, en az %30 civarında bir kazanç elde etmenizi sağlayabilir. Kısa vadeli işlemlerden bahsediyorum. Dogecoin'deki en kötü yeri soruyorsanız bana, hani BTC çok sert şekilde aşağı çekerlerse burası da hani 25.000 bandına yolculuk yaparsa BTC, onu söyleyeyim size. Dogecoin'i de 0.067'lere kadar %50 aşağılara kadar çekebilirler. Sadece Dogecoin için değil, altını çize çize söylüyorum. Bütün altcoin'ler bu orana yakın rakamlarda düşüş yaşayabilir ama Dogecoin'de muhtemelen o kadar olmaz arkadaşlar ya. Bu kadar %50 oranı en kötü yeri, onu söyleyeyim. Dip diye tabir ettiğimiz yer. Buraya gelir diye vermedim. Sadece aklınızın bir köşesinde bulunsun diye. Muhtemelen şu yukarıdaki direnç bölgelerinde 0.098'ler ve şu 0.082'ler arasında tutunabilir. Kötü senaryo, en kötüsünden bahsediyorum. Aynen buradaki gibi bir hareket yapabilir. Bak az önce örnek verdim ya. Şu an zil örneğini vereceğim. Burada da aynı şey geçerli arkadaşlar. Böyle bir anda fırlatabilirler. Şimdi gelelim zile.
Arkadaşlar işte dediğimiz olay budur. Sabır sabır diyoruz ya, işte sabır olayı budur. Beklemişler beklemişler, bir anda götürmüşler. Dogecoin'de de benzeri bir hareket olabilir. Ya bu tarz bir hareketlilik olabilir. İşte sabrınız ölçüsünde. Shiba'da da böyle arkadaşlar. Shiba'cı biliyorsunuz ki yavaş yavaş bu Shiba'yı elinde tutanlar yavaş yavaş o cüzdanları boşaltıyorlar. Satmaya başladılar. İşte sattıklar sonra da belli oranda artık indik bekledikleri şekilde geldikten sonra da fırlatacaklar. Bunların satışlarını bekliyoruz zaten. Yani yavaş yavaş sabrınızın ölçüsünde alacaksınız orada da. Herkes böyle sattıktan sonra baktığınız, çünkü niye biliyor musunuz? Altcoin'lere bakıyorsunuz hepsi çıkacak çıkacak, Shiba hala çıkmıyor. Ondan sonra fırlatacaklar muhtemelen. Böyle bir hareketlilik yapabilirler Shiba'da da bir anda. Sonra da niye sattık dersiniz. Yani bu tarz kriptolara para yatırıyorsanız bir paraya ihtiyacınız olmasın. Yani gerçekten bekleyebileceğiniz olması lazım. Tarzda bir şey olması lazım. Bakın bu da satış yemiş zaten. Kritik bölgelerde bu bölgeler arkadaşlar ya. Ben bunu detaylı şimdi çizmedim. Çalıştığımız arkadaşlardan elinde var zaten. Zil olan arkadaşlarımız var. Onlar için söyledim. Şuradaki takılacağı yerleri de vereyim. Zaten takılmış oralarda. Takılacaktı zaten. Takılmış geri gelmiş. Takılmış geri gelmiş ama bugün kıramazsa ya da yarın kırar arkadaşlar. Birazcık oyalanır, 2-3 gün oyalanır, öyle kırar. Yani neticede kırar ama. Bu nihai hedefine ulaşır. Zilin nihai hedefleri. Zilde şu var. Takıldığı yer. Bakın. Bu zil çalışmasını ben daha önce yaptım. Samimiyetle söylüyorum, daha önce yaptım. Bu çalışmalarda çok çok öncesine ait çalışmalar. Şu andaki yeri yeni çizdim ama şuradaki bakın destekleri yeni çizilmiş destekler değildi. Nokta noktalı atış böyle arkadaşlar. Noktalı atış yani o kadar. Bakın takıldığı yer. Takılacağı yer gördünüz mü? Böyle burada takıldı. Daha önceki şu an şu destekten bahsediyorum. Çünkü önemli bir direnç bölgesi olduğu için 0.085'ler. Kırılması halinde ne var? 0.095'leri var. Kırılması halinde 0.10'u var ve 0.11'i var. Ki bu noktalarda şu an bulunduğu yerin yaklaşık olarak %47 yukarısı demek. Zaten 0.11'leri kırar ise eğer yükselişi daha hızlı olur. Çünkü önünde çok fazla bir direnç, önemli bir direnç kalmadığı için burayı kırarsa, burayı kırıp üzerine atarsa yükselişleri çok daha hızlı olur. Peki zildeki nihai hedef nedir? Uzun vade hedefi nedir diye soruyorsanız işte asıl merak edilen konu da bu zaten. Zildeki uzun vade hedefi şu anki rakamından bahsediyorum. Yükselmiş halinden, şu dip noktasından bahsetmiyorum. Çünkü oradan itibaren yükselmiş ama biz şu andan itibaren bahsediyoruz. Yaklaşık olarak neredeyse 4 kata yakın rakamlar.
0.36'lar ki buranın kırılması durumunda önemli bir dirençtir. Satış yiyeceği yerde bilginiz olsun. Bu özellikle bu yukarıdaki direnç bölgesi. Satış yemezse 8 kata kadar ve nihai hedefi de zilde 17 kata kadar ve 20 kata kadar hedefleri var. Tabi bu süre gelmesine bağlı olarak değişecektir. Ve özellikle satış yediği noktalara bakın. 1. Kritik bölge satış yiyebilir. 0.15'ler. 2. Sadece ana direnç bölgelerini veriyorum. Güçlü direnç bölgelerini. 0.35'ler. Satış yiyip geri geleceği yerler. Burada oyalanıp tekrardan o nihai hedefine gidebilir. Daha fazlasını da yapabilir ama biraz bekletir. Biraz sabır ister. Ama şu demek oluyor arkadaşlar. Bekletmek demek alıp unutmak anlamında değildir. Bakın ne oldu? Satış yedi geri geldi. Gördünüz mü? Satış yedi geri geldi. Nereye kadar gelecek? Aşağıdaki desteklerine kadar. Aşağıdaki destekleri nedir? İşte şu an burada bulunduğu yerde destek noktası aslında. Bu arada destekleri var. 0.076'ları var. 0.074'leri var. Şu ara destekleri de var. 0.066 ve 0.061'lere kadar önemli destek bölgelerine kadar gelebilir ama ben bu altlara kadar geleceğini düşünmüyorum. Muhtemelen burada tutarlar. 0.075'lerde falan tutarlar. Oradan tekrardan burada bir müddet oyalandıktan sonra tekrar yukarı atmaya çalışabilir. Eğer kıramazsa, aşağı gelirse şayet. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. İnşallah daha fazlasını kazanırsınız. Böyle bu tarz yükselişler sizlere de inşallah Allah'ın izniyle nasip olur. Yakalarsınız. Bazen büyük balık yakalarız. Bazen de küçük balık yakalarız. Böyle büyük balıkları yakalamayı da herkese nasip etsin Allah. Yani özellikle şu 0.45 noktalarında. Çünkü çalıştığımız arkadaşlarda özellikle nakiti de vardı. 30-40 bin dolar alan arkadaşımız vardı. Bunu almadı. Başkasını tercih etti. O olsun arkadaşlar, nasip. <laughs> Ya, o da üzüldü. Önce de 5.000 dolara vardı. Şu an 30-40 bin dolar dağıtacaktı bu noktada özellikle. Nasip arkadaşlar. Allah daha fazlasını verir inşallah herkese. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.